Rüzgar. Rüzgar. Nerede bu çocuk ya? Ne zaman geldin sen buraya?
Gece uyku tutmadı.
E beni de uyandırsaydın keşke. Bir şeyler yapardık beraber. Rüzgar yeter. Beni suçlayacaksan açıkça suçla. Söyle yüzüme. Ne istiyorsan söyle hadi.
Kimseyi suçlamıyorum.
Dün söylediklerin neydi o zaman? Hayatım boyunca katilmişim gibi hissettim kendimi zaten. Bir damgada sen vur. Dert değil. Taşırım. Alışkınım. Senin yüzünden öldü annemle babam de. Seninle evlenmeseydim olmazdı bütün bunlardı. Söyle hadi. Söylesene. Yüzüme söyle. En azından yüzüme bakmış olursun belki. İçin rahat edecekse, acım biraz da olsa dinecekse söyle.
Çok acı çekiyorum. Çok, çok canım yanıyor. Bir insanın hem annesi hem babası ölür mü ya? İkisi birden.